Diyette sadece kalori hesabı yapmak doğru değil. Çünkü şöyle düşünelim. Eğer günlük almanız gereken kalori 1500 kalori ise bu kalorinin hepsini yağdan alırsanız kilo artışına sebep olabilirsiniz. Ya da kilonuz sabit kalsa dahi yağ kütlenizde bir artış meydana gelebilir. Bu nedenle almanız gereken günlük enerjinin %55-60'ını karbonhidratlardan, 25-30'unu yağlardan ve 15-20'sini proteinlerden karşılayacak şekilde düzenlemelisiniz. Biz diyetkolik.com'da sizlere özel olarak hazırlamış olduğumuz diyet programlarını da bu değerlere bağlı kalarak oluşturuyoruz. Tabii ki çeşitli hastalık durumlarında ya da çeşitli dönemlerde bu oranlar değişkenlik gösterebiliyor. Eğer diyetinizin dışında bir şeyler tüketecekseniz ve etiket okuma alışkanlığınız varsa besin etiketlerinde sadece kalori karşılaştırması yapmayın lütfen. Bunun yanı sıra muhakkak yağ, protein ve karbonhidrat değerlerini de karşılaştırın. Bu sayede daha sağlıklı alternatifleri seçerek kilonuzu daha iyi kontrol altında tutabilirsiniz.